2021 yılımızda inşallah ülkemiz için hayırlara vesile olsun. Kazasız, belasız, afetten ari, teknolojik gelişmelerin yoğun sergilendiği, yoğun buluşların yapıldığı inşallah sağlıklı, huzurlu, barış içerisinde geçen bir yıl olsun diye temenni ediyoruz.
2021 yılının ilk olağan belediye meclis toplantısını gerçekleştiren Akşehir Belediyesi, başarılı sporcuları ödüllendirme geleneğini sürdürdü.
Halter dalında Aydın Didim'de okullar arası Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda 55 kilogramda Türkiye ikincisi olan Eren Kızılkuyu. Buraya davet edelim Eren kardeşimizi.
Eren Kızılkuyu çeyrek altın, okullar arası büyük gençler yarışmasında 96 kiloda Türkiye birincisi olan Polat Şahin Kulsa yarım altınla ödüllendirildi.
Fotoğrafını hocam buyurun, siz de böyle geçin. Evet, tebrik ediyoruz sizi yine. Başarılarınız devam ediyor. Şöyle buyurun.
Ödül töreninin ardından Başkan Akkaya, belediye meclis üyeleri, sporcular ve antrenörleriyle hatıra fotoğrafı çektirdi.
Maşallah daha da hedefler büyük. Biz de her zaman onlara destek vermeye Akşehir Belediyesi olarak devam edeceğiz inşallah.